Herkese sevgiler, selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün dayınızla beraber şöyle güzel, temiz, sakin bir şekilde Sweet Bonanza oynamaya çalışacağız inşallah. Ulan şöyle iki bin dört yüzden başlayayım. Gerekirse e, katlaya katlaya gideriz. Hadi bakayım. Ver gelsin bakayım. Vallahi beni sinir etme Bonanza. İlk oyundan beni etme moruk. Şöyle güzel güzel başlayalım. Ulan bir çarpan ya. Bir çarpan ya. Vay ben senin çarpan kere ya. Hiç beklediğimiz rakamlar değil bunlar. Seni be. Ulan çarpan çarpan çarpan. Güzel. Vallahi güzel, billahi güzel, az daha kafayı yiyorduk ya. <laughs> Olur olur canım benim. Olur ya, dayını hep şöyle güldür. Gelsin moruk gelsin, vallahi gelmeli ya. Biz bunu hak ettik moruk, vallahi hak ettik. Güzel, on bin lira. Bu yirmi dört betten bir daha deneyelim. Şansımızı yirmi dört bette bulmuş olabiliriz. Allah Allah. Ulan yedide de bırakmasaydın keşke. Bağırmaktan moruk ses tellerimiz yırtılıyor artık ya. Hüh, seni be. Olacak moruk olacak. Ben inanıyorum. İlla ki durup durup bir yerde verecek. Ulan hep on sekiz T L'ye patlıyor ya. Güzel, çarpan, çarpanı unutma. Aynen çarpanı unutma moruk. Çarpanı unutma. Çarpan at şuraya be. Kalpler? Olur olur. <laughs> Dayı senin canını yesin ya. Sonunda ya.
Olacak moruk, ben diyorum. Dayınızdan size altın nasihatlar. Ver gelsin bakayım. Ulan vallahi veresi vermiş. Tamam bak bu Z'nin şu son noktası var ya moruk. Aynen buradan başlatıyorum. Mouse'da kımıldatmıyorum. Biraz totem botem yapalım. Allah Allah. Ulan durdun durdun gene vermemeye başladın. Güzel güzel mor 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 indir şuraya be. Gel gör ki olmayınca olmuyor işte. Çok bıraktı moruk yedide ya. Gerçekten çok bıraktı yedide. Hemen şöyle arttıralım. Ulan şunları oyunda yapmıyorsun ya. Vay senin alacağın olsun Bonanza. Ver ver moruk ver. Hiç kendimi yırtmayacağım bu sefer. Artı beş olur, severim. Gerçekten çok enteresan moruk ya. Hadi bakayım karpuz. Ulan onu bile vermiyorsun ya. Vay seni zalim oyun ya. Koparma evresine geçti mi dersiniz? Olur da gelir moruk. Buranın devamı gelir. Hadi bakayım. Güzel mavi de geldi. Çok güzel de çarpan yok gene ya. Gene çarpan yok ya. Ulan böyle güzel takla kazançlarını nasıl yiyip bitiriyorsun böyle ya? Vallahi aklım almıyor. Ver moruk şöyle üç binden yapıştır gelsin. Ulan şuraya bak ya. İnci gibi atıyor böyle. Oyunda yapmıyor ki moruk öyle. Yani bugün e, Bonanza açık gibi arkadaşlar. Benden size söylemesi.
Güzel de devamı gelmiyor ki moruk. Vallahi billahi devamı gelmiyor. Üzüm. Şimdi mavi. O elli çarpan. Gel be, şurası da gelseydi be. <laughs> Olur Bonanza olur. Vallahi dayın senin canını yesin ya. Ulan duruyor duruyor. Vallahi halden anlıyor. beş yüz de buradan üç bini altı bin gibi bir şey moruk işte. Olur canım benim, olur, tamam. Yavaş yavaş da verse yavaş yavaş oynayacağız moruk. Aynen otuz bet iyiydi, bir daha. Ya hak ver ulan paraları. yedide bırakıyor ya. Zor moruk, gerçekten zor ya. Kar, ya tamam, güzel bir çarpan. At şuraya güzel bir çarpan be. yedide bırakma şu morları da. bin üç yüz lira. Devamı gelir mi? Son spin gelmedi. Vermedi. İstediğimiz şeyi alamadık. Şöyle üç bin iki yüzden ver. Ver bakayım, ver moruk ya. Böyle dengesiz oyun olmaz. Bir veriyor, bir göstermiyor, bir şeyler yapıyor. İki çarpan ne ya? Heh, şurası toplar biraz. O on çarpanı atmamış olsaydı var ya, gene benim böyle nevrim dönecekti. Ama bu güzel moruk. Vallahi güzel ya. Var mı devamı moruk? Şuraya çarpan lazım, çarpan lazım, çarpan lazım. Atmıyor ya. Gene istediğim çarpanı atmıyor.
Seni be. kırk bine ulaştık moruk. on beş bin liraya yakın kar var. Ulan şu otuz iki betten devam ya. Ya hak. Ver ulan paraları. yüz x. Vay ben senin babanın şarap çanağına tüküreyim ya. Versene moruk şurada yüz x'i. Böyle dengesiz oyun mu olur ya? Şurada vermiş olsa bitmişti moruk bu oyun. Vallahi bitmişti, billahi bitmişti ya. Daha beni böyle kolay kolay mutlu edemezsin. Ulan gene yüz x olur, olur, olur. İlerle, ilerle. Mavi elma bir şeyler at. Güzel moruk da vallahi billahi daha iyisi olabilir ya. Net söylüyorum, daha iyisi olabilir. kırk dört bin lira. Vallahi zorlamayacağım moruk. Gerçekten zorlamayacağım. Güzel bir kazanç. yirmi bine yakın bir karımız var. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki slot oyununda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.